Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yapay zekalara gelen yeni güncellemelerden bahsedeceğim. Yapay zekalar çok hızlı ilerlemeye ve güncelleme gelmeye devam ediyor, gelişmeye devam ediyor. Ben de sizleri bu konuda bilgilendirmeye çalışıyorum. Daha önce anlattığım iki yapay zekamız vardı. Bu yapay zekalar güzel güncellemeler geldi. Gayet güzel ve işlevsel güncellemeler geldi. İşimize yarayacak güncellemeler geldi. Daha öncesi LimeWire ve Leonardo AI'yi anlatmıştım. Leonardo AI zaten artık bilmeyen yoktur. En iyi görsel oluşturan yapay zekalardan bir tanesi ve ücretsiz olanlardan. Bu yapay zekaya video oluşturma özelliği geldi arkadaşlar. Yani video derken fotoğrafı hareketlendirme. Bir tık, yani tam olarak video sayılmaz ama fotoğrafı hareketlendirme özelliği geldi. Biliyorsunuz zaten bir kredimiz vardı Leonardo AI'da. Leonardo AI'yi kullanarak görseller oluşturabiliyorduk. Burada ben de sıfırdan bir görsel oluşturup video oluşturmayı denedim. Bu özelliği denedim. Gayet de iyi çalıştığını söyleyebilirim. Bakın burada bir görsel oluşturmuşum. Bir volkanik patlama görseli. Bu görseli hareketlendirmiş ve bence gayet güzel hareketlendirmiş. Biraz bozulmalar var evet ama gayet güzel hareketlendirdiğini düşünüyorum. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Görsellerinizi oluşturduktan sonra aşağıda burada video hareketlendirme özelliği var. Buna tıklıyorsunuz. Burada hareketin ne kadar olmasını istediğini seçiyorsunuz. Yani çok hareketli mi olsun, az hareketli mi olsun. Bunu fullerseniz çok hareketli oluyor. Bunu deneyelim hatta şöyle fullleyelim, hareketlendirdiğim 25 kredi harcıyor arkadaşlar. Yani biraz fazla kredi harcıyor, ona göre kullanın. Burada daha önce oluşturduklarım var. Bunları çok düşürmüştüm. Yani hareketi çok fazla olmasını istemediğim için düşük hareket eklemiştim. Buradaki görselin mumu biraz hareketlendirmiş ve arkayı biraz hareketlendirmiş. Buradaki görselde de biraz hareketlendirme eklemiş. Zaten düşük tutmuştum ben bunlarda. Bunu da biraz yüksek tuttum hareketlendirme. Gayet de güzel. Fotoğrafı, görseli analiz ediyor ve hareketlendirmesi gerektiği yerlere hareket, yani prompt girmeye gerek kalmıyor. Yani direkt görseli hareketlendiriyor. Burada da bir kraken görselimiz var. Bunu bakalım nasıl hareketlendirecek. Bu yeni özellikler gerçekten güzel özellikler. Yapay zekalar çok hızlı gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın görsel yani mükemmel bence. Gayet güzel yani. Tabi bozulmalar var ama biz fulllemiştik hareket açısını. Güzel bir şekilde hareketlendirdi. Bunu biraz daha düşürebilirsiniz. Yani bozulmalar olmaması için. Bu şekilde Leonardo'ya gelen güncellememiz bu şekildeydi. Bunu daha da çok geliştireceklerini düşünüyorum ben. LimeWire'e gelelim. LimeWire'de de biliyorsunuz daha önce bahsettiğimde sadece görüntü oluşturma vardı. Şimdi ses oluşturmayı da eklediler arkadaşlar. Yapay zeka ile sıfırdan telif hakkı size ait olan görsel sesler oluşturabiliyorsunuz. Yakında video oluşturma özelliği de gelecek. Onu da beraber geldiği zaman inceleriz. Bu ses oluşturmada iki çeşit özelliğimiz var arkadaşlar. Resimden ve yani o elimizde bir resim var, bir görsel var. Bu görselden yapay zeka bu görseli analiz ederek bir ses oluşturuyor. Bir de tamamen kendimiz özellikleri seçerek ses oluşturabiliyoruz. Ses oluşturma özelliğine gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Daha önce ben bu yapay zeka sizlere bahsetmiştim. Görüntü oluşturdukça bize para ödeme yapıyordu bu yapay zeka. Yani gören kişiye göre reklam ödemesi ve telif hakkı ödemesi. Bunların ödemeleri de yattı. Onu da şuradan göstereyim sizlere. Aklınızda bir Yani ücretle ilgili bir şey oluşması için söylüyorum. %50 reklam geliri yatıyordu. Yani para vermeden abone olmazsanız eğer standart kullanımda, ücretsiz kullanımda %50'si reklam gelirinin bize yatıyordu. Ben de önceki videoda 5 kişi falan görmüştü sanırım. 4 tane görsel oluşturmuştuk hatırlarsan. 4 görseli paylaşmıştık. 5 görüntülenme almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 5 görüntülenme 0.50 limewire yani coin yattı arkadaşlar. 0.50 yattı. Bu da 6-7 TL'ye geliyor. Yani ortalama bir görüntülenmeye 1 lira ödüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Reklam geliri olarak %50 reklam gelirimiz 0.50 limewire coin'e denk geliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ne kadar çok görüntülenme o kadar çok ücret. Fazla görüntülenmeye ulaşmanız lazım. Yüksek meblağlar istiyorsanız. Telif hakkından da 2,5 dolar yatmış. Bunları göstermek istedim sizlere. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Hala reklam ücretleri yatıyor arkadaşlar. Paylaşım yaptığınız zaman, insan trafik çektiğiniz zaman işte linklerinizi paylaşabilirsiniz. Görüntüleri paylaşabilirsiniz. Reklam ücreti yatmaya devam ediyor. Bunu da göstermek istedim. Aklınızda bir rakam oluşsun diye. Şimdi ses oluşturma olayına geçelim. Buradan yapay zeka stüdyosundan ses kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada görüntü, ses oluşturmaya tıkladığınız zaman karşımıza böyle bir panel açılıyor. Ben daha önce iki tane oluşturdum. Birisi sıfırdan oluşturdum. Birisini de görselden oluşturdum. Bunu göstereyim şimdi sizlere. Bunu da görselden oluşturdum. Biraz daha hareketli. Şimdi gelelim nasıl müzik oluşturabilirsiniz. Burada istemimiz var arkadaşlar. İstem olarak ne yazmak istiyorsunuz? Sakin, hareketli vesaire buraya yazabilirsiniz. Ben mesela ne yazabiliriz buraya? Lofi yazalım. Lofi. Bunu yazdıktan sonra aşağıda türler var. Tür olarak bir tane seçelim. Türlerimizi buradan seçiyoruz. Düşük tempo diyelim türe mesela. Ruh hallerine düşük tempo öne gider. İlham verici, barışçıl, akustik diyelim ruh hali olarak da. Faaliyete de meditasyon, ortam diyebiliriz. Spor diyebiliriz. Meditasyon diyelim. Buradan özelliklerini seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada süresi var. Yine süresini seçebiliyorsunuz. 1 kredi harcıyor. 10 kredimiz oluyor günlük. 10 tane müzik oluşturabiliyorsunuz. Buradan istemimizi yazdık. Özelliklerimizi seçtik. Saniyemizi seçtik. Ses oluşturduğunuz dediğiniz zaman sıfırdan size bir ses oluşturuyor. Bunu da YouTube videolarınızda kullanabilirsiniz. Telif hakkı size ait oluyor. Bakalım. Evet, sakin meditasyon, lofi müzik dedik. Bu şekilde bize sakin, gerçekten güzel bir müzik oluşturdu. Bu müzikleri de paylaşarak yine reklam geliri kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu müziği yayınla dediniz. Buraya bir başlık giriyorsunuz müziğinizle ilgili. Halka buradan seçebiliyorsunuz. Yalnızca aboneler veya halk olarak seçebiliyorsunuz. Poligon ağına bağlı olarak bu müziği paylaşıyorsunuz. İnsanlar bu müziği dinledikçe, görüntüledikçe sizlere yine reklam geliri yatıyor. Bilginiz olsun. Bir tane de görselden video oluşturalım arkadaşlar. Yine Ses kısmına geliyoruz. Bir de resimden müzik oluşturalım. Buraya da resmimizi yüklüyoruz. Mesela şöyle bir resim ekledim. Eski zamanlarda, antik zamanlarda askerler var. Bakalım bize nasıl bir müzik oluşturacak. Buradan yine sahneyi seçebiliyoruz. Bu da bir kredi harcıyor. Oluştur diyelim. Bakın görsele göre bir müzik oluşturuyor. At sesleri var, yani toynak sesleri var galiba, yanlış duymuyorsam. Gayet güzel yani, görselin içeriğine göre müzik oluşturması da gayet güzel. Bu da beta sürümünde arkadaşlar, bunun da çok güzel gelişeceğini düşünüyorum ben. Bunları YouTube videolarınızda kullanabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapay zeka ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip beni destekleyebilirsiniz. Ekstra olarak da Etsy ile ilgili sıfırdan bir seri yapmayı düşünüyorum. Etsy ile ilgili de videolar gelmeye devam edecek, merak etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.